İyi seyirler dilerim.
Asker, rahat, hazır ol.
Tanıt kendini asker. İlyasoğlu Abdullah, ordu komutanım.
Tuncaoğlu Hasan, Zonguldak komutanım.
Yakupoğlu Enes, Ağrı komutanım.
Hasanoğlu Yusuf, Kırşehir komutanım.
Muharremoğlu Alparslan, Yozgat komutanım. İbrahimoğlu Hasan, Yozgat komutanım.
Asker, bu ne hal? Erkek kısmısı saçına kına mı sürer?
Bilmiyorum komutanım, ana askere gelirken yaktı.
O zaman sen annene bir mektup gönder, niye sürmüş öğren.
Emredersiniz komutanım. Rahat, dağılabilirsiniz.
Sol!
Abdullah kardeşim.
Buyur hele kardeşim.
Benim okuma yazmam yok. Anama bir mektup yazacağım. Acaba yardım edebilir misin?
Ederim tabii kardeşim, ne demek? Gel şurada oturalım da yazalım.
Mektup Yozgat yollarına çıkar. Ancak ne vakit varır bilinmez. Cevap gelir mi gelmez mi? Anasına ulaşsa okur mu, okutur mu belli değildir. Lakin Çanakkale'de sürekli sırtlan gibi saldıran düşmana karşı koymak lazım geldiği için ihtiyat kuvvetlerinin fazla bekleyecek zamanı yoktur. İkinci bölükte savaş içerisinde üzerine düşen vazifeyi yapar. Bu öyle bir harptir ki dünyada eşi benzeri olmayan bir vahşet yaşanmaktadır. Anadolu'nun kınalı koç yiğitleri ellerindeki kıt imkanlarla adeta etten bir duvar örüp düşmana geçit vermeden namusları için, vatan için vuruşmaya başlamışlardır.
Bu ateş cehenneminde nice kınalı koç yiğitlerimiz, körbecik delikanlılarımız şehit olmakta, Avrupalı'nın kan içen canavar makineleri, gemileri, topları Gelibolu'yu bir kan gölüne çevirmektedir.
Halime Ana! Halime Ana! Halime Ana!
Ne oldu Ayşe?
Hasan abiden mektup gelmiş.
Ay kurban oldum. Hasan'ım. Hele oku oku.
Anacığım, öncelikle nasılsın? İyi misin? Beni sorarsan ben çok iyiyim. Buralarda çok güzel bir sürü arkadaşım oldu. Hepsi de çok iyiler. Anacığım, burada öyle güzel çiçekler var ki tıpkı ellerin gibi kokuyor. Anacığım, kumandanım saçımdaki kınayı sordu. Ben bilemedim. Arkadaşlarımın arasında mahcup oldum. Kınanın bir manası varsa bildir de kumandanıma söyleyeyim. Hasretle ellerinden öperim. Oğlun Hasan.
Aradan iki aya yakın, belki daha fazla zaman geçmiştir. Bir gün Yüzbaşı Sırrı Bey'in bölük karargahına birkaç mektup ulaşmıştır. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi Karayakuplar Köyü'nün köy katibi mektubu Hasan anasına ulaştırmış ve anasının söylediklerini de yazıp cepheye yollamıştır. Yüzbaşı Sırrı Bey mektubu alarak okumaya başlar.
Yavrum, Hasan'ım, kınalı kuzum. Mektubun geldi. Sanki dünyalar benim oldu. Ayşe kızım okudu. Ben ağladım. Kumandanı pek sevmişsin. Ne güzel. O senin babanın yarısıdır. Sakın ola yavrum. Kumandanın emrinden çıkma. Önünden aykırı geçme. Ateşe bas dese basasın yavrum. Kars'tan, Siirt'ten, Adana'dan, Uşak'tan arkadaşların olmuş. Birbirinizi çok sevip iyi geçinmişsiniz. Elbette öylesi yakışır yavrum. Onlar senin dünya ahiret hakiki kardeşlerindendir. Sakın onları incitme yavrum. Sütümü sana helal etmem. Kumandanın saçındaki kınayı sormuş. Bunu da bilmeyecek ne varmış ki Yavrum. Bizim buralarda iki şeye kına yakılır yavrum. Kurbanlık koyuna yakılır. Allah kurban olsun diye. Askere gidene yakılır. Vatanına kurban olsun diye. Ben dört kardeşinin içinden en çok seni sevdiğim için seni vatan, millet ve Allah yolunda kurban olarak seçtim. O yüzden başını kınaladım. Hasretle gözlerinden öperim. Anan Halime.
Ahmet Çavuş! Ahmet Çavuş!
Emret komutanım.
Şu Yozgatlı Kınalı Hasan'ı bul. Ona mektup geldi. Onun mektubunu ben okuyacağım. Onun okuması yoktu.
Emredersiniz komutanım. Komutanım Hasan.
Ne oldu? Konuşsana Ahmet Çavuş.
Kınalı Hasan bir hafta önce Erzurum'daki muharebede şehit olmuş.
Vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim.